Merhabalar. Evde kalmamızın sağlığımız için çok önemli olduğu bu günlerde Elif Reyya Naz arkadaşımın hazırladığı bu etkinliğe müziğin evrensel bağlayıcı gücüne inanarak ben de on yedinci dönem Ağrı Milletvekilliği yapmış Sayın İbrahim Taşdemir Bey'in Ne Kaldı isimli şiirine yaptığım bestemi seslendirerek katılıyorum. Sağlıklı, huzurlu ve mutlaka müzik dolu günler hepimizin olsun. Sert esti hazan yeli, tarumar oldu bağlar, tek tek soldu yapraklar, kurumuş bir dal kaldı. Yüreği avucunda yaralı bir can ağlar, ne baş koyacak omuz, ne tutacak el kaldı. Yüreği avucunda yaralı bir can ağlar, ne baş koyacak omuz, ne tutacak el kaldı. Edası yitip gitti, büyük olmadı gülde, sustu hiç şakımıyor, şevk arama bülbülde, şarkıların tadı yok, nameler bitti dilde, geride kırık bir saz, birkaç kopuk tel kaldı.
Şarkıların tadı yok, nameler bitti dilde. Geride kırık bir saz, birkaç kopuk tel kaldı. Ah, ah, Kerem yele savruldu, Aslı kendi derdinde. Leyla bir hayal oldu, şirin dağlar ardında. Ben de heves tükendi, o yara yar yurdunda. Ne ufkumda bir hedef, ne gidecek yol kaldı. Ben de heves tükendi, o yara yar yurdunda. Ne ufkumda bir hedef, ne gidecek yol kaldı. Edası yitip gitti, büyü kalmadı gülde. Sustu, hiç şakımıyor, şevk arama bülbülde. Şarkıların tadı yok, nameler bitti dilde. Geride kırık bir saz, birkaç kopuk tel kaldı. Şarkıların tadı yok, nameler bitti dilde. Geride kırık bir saz, birkaç kopuk tel kaldı. Geride kırık bir saz, birkaç kopuk tel kaldı.